Karlı bir İstanbul gününden merhaba gençler. Aralık ayı boyunca neler aldım bunlardan bahsedeceğim. Aralık ayında ben bir Star Wars alışverişi yapmıştım fakat bunu ayrı bir videoda zaten sizlere gösterdim. Bu yüzden bu videoda da hiç ondan bahsetmeyeceğim. E, Gratis ve H and M'den bir şeyler aldık. Onlardan bahsedip videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi geçelim videoya. İlk olarak Gratis'ten başlayayım. Hepinizin bildiği Benri'nin otuz beşli makyaj temizleme pamuğundan aldım bir tane. Ee, bir küsür bir fiyatı vardı sanırım. Temizleyici burun bandı aldım. Bunu da bir tanesini kullandım fakat burnumu nemlendirmeden kullandığım için bir tanesi boşa gitti diyebilirim. İçinde iki tane kaldı. Zaten üçlüydü. Artık deneyimlemiş olduğum için diğerlerini de kullandığımda verim alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bu çok verimsiz oldu. Bunun fiyatı da beş altı lira gibi bir şeydi. Küçülen göz kalemlerimi koymak için böyle bir kutu aldım. Bunun da baskısı çok hoşuma gitti. Çok şirin gözüküyor. İçi de bu şekilde. Ve fiyatı da iki T L'ydi ve çok uygundu. Çantaya asılabilen el kremlerinden aldım. Ee, kokusu çok hoş. Erkek parfümü gibi kokuyor. Bunun fiyatı da iki veya iki buçuk T L gibi bir şeydi. Bir tane lip gloss aldım. Yine bu da çantaya asılabilen türden. Ee, kokusunu hiç sevmedim. Böyle küçükken hasta olduğumuzda içtiğimiz antibiyotiklere benziyor. Beyaz bir tane vardı, muzlu. Sanırım bu da muzlu, renginden dolayı öyle düşündüm. Bu yüzden kokusu berbat. Böyle antibiyotik kokusu gibi muzlu bir antibiyotiğin kokusuna benziyor gerçekten. Fakat, e, yapısı güzel. Sürdükten sonra böyle çok yapış yapış olmuyor. Hani kolay da çıkmıyor. Böyle bir pembe. Şöyle göstereyim. Böyle bir pembe. Bunun işte sürümünü beğendim. Ve yapış yapış çok durmamasını beğendim. Fakat kokusu gerçekten berbat. Muzlu kokuları sevmeyenler ve benim gibi antibiyotik aklına gelince midesi bulananlar için bu kötü bir şey tabii ki. Bunun fiyatı da, e, üç T L falandı sanırım. Bir tane de pudra aldım. Arkasında sivilce karşıtı falan yazıyordu. Bu yüzden ilgimi çekti. Pudram olmasına rağmen bunu da aldım ve, e, üçten başka numarası yoktu sanırım benim gittiğim Gratis'te. Bu yüzden bunu aldım. Beyaz tenliyim ama uyabileceğini düşünüyorum. Çünkü öyle çok koyu bir tonu yoktu bu şekilde.
Daha hiç kullanmadım ama uyar diye düşünüyorum. Ve bu da beş buçuk T L'ydi. Böylelikle gratisten aldıklarım bitti. Şimdi geçiyorum H and M'e. H and M'den bir hırka aldım. İndirimdeydi. yirmi beş T L'den sadece on T L'ye düşmüştü. Nasıl bir hırka? Rengi bu şekil. Ve kolları saran bir hırka. Kollarınızı sarıyor. E, boyutu da kalçanıza kadar geliyor ve kalçanızın olduğu tarafta hafif bir yırtmaç var. Hoşuma gitti benim, ince tiril tiril böyle kullanılabilecek ve indirimde uygun bir hırka olduğu için bunu alayım dedim. Zorlu'daki H and M'den aldık ve oradaki ojeler de indirimdeydi. Hepsi bir T L'ye düşmüştü. Ben de dört tane aldım. Biri bu renk, biri bu renk, biri bu renk ve sonuncusu da böyle bir renk. Şimdi bunları parmağımda görelim isterseniz. İlk olarak bunu denedim. Şöyle bir renk verdi. Fakat bu tek kat, ikinci katında daha çok kendi rengini vereceğini düşünüyorum. Ee, bunun numarası da altında yirmi iki yazıyor ama ojenin numarası mı bilemiyorum. O yüzden bir şey diyemeyeceğim bu konu hakkında. Daha sonra on sekiz yazan bu ojeyi denedim. Bunun rengi de tek katta böyle. Dediğim gibi ikinci katta daha iyi bir sonuç verecektir diye düşünüyorum ve sürüşleri kolay. Küçük fırçası nedeniyle bana çok şirin ve kolay sürümlü geldi. Şimdi geçelim diğer renge. Bu şişenin altında da üç yazıyor. Ve görünümde böyle taşırdım aceleden. Kusura bakmazsınız artık. Fakat yine tek kat. Bu yüzden tam rengini vermedi. Ama ikinci kata verir diye düşünüyorum. Bu arada çok kötü sürmüşüm. Bu da böyle. Ve sıra son ojede. Bunun kutusunu açmakta bayağı zorlandım. Ee, fırçası çok hoşuma gitti bunun. Daha önce ben H and M'den oje almamıştım. Fırçası tam tırnak yapıma uygun. Şu şekilde. Belki şu an göremiyorsunuz ama, e, şu tırnak diplerine uygun. Yassı değişik bir fırçası var. Bunun numarasını bulamadım. Ha, şimdi görünüşüne gelelim. Böyle bir renk ve yine kötü sürdüğüm için ve tek kat olduğu için sanırım şu an muhtemelen kötü bir görüntü var videoda.
Ama gerçekte daha hoş duruyor diyebilirim ve, e, sanki bir öncekiyle aynı gibi durabilir ama ikisi arasında fark var diye düşünüyorum. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. İzlediyseniz teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda da görüşmek üzere.